Herhangi bir duman sızıntısı olduğunda bu sana biraz önceki ses gibi uyarı verecek.
Sobalı evde yaşayan yaşlılar için önemli bir uygulama hayata geçirildi. Evde yalnız veya eşiyle yaşayan yaşlı bireylerin karbonmonoksit zehirlenmelerine karşı can güvenlikleri için evlerine duman dedektörü takılıyor. Örnek olacak uygulamanın adresi Kars.
Benim anladığım bu alarm yani ilk çaldığında kalk.
Hemen sen. Evet. Tabii.
Tedbirini al diyor yani.
Ha, tedbirini al diyor.
Arpaçay Kaymakamlığı hayata geçirdi projeyi. Özellikle yalnız yaşayan ve soba kullanan yaşlı bireylerin karbonmonoksit zehirlenmelerine karşı can güvenliğinin sağlanmasına öncelik verildi.
Coğrafyamız kar, boran tipi ve rüzgarı çok olan bir yer. Yaşlı amcalarımızın, teyzelerimizin özellikle belli bir yaş üstü yanında torunu veya genci bir akrabası olmayan ailelerimizi ziyaret edip karbonmonoksit dedektörlerimizi bağlıyoruz. Allah esirgesin herhangi bir zor durumda karşılaştıklarında bu iyi bir alarm sesi vererek onların bir şey olmaması için ön almalarını sağlıyor.
Bu kapsamda yalnız veya eşiyle yaşayan yaşlıların evlerine duman dedektörü takılıyor. Şu ana kadar 20 eve duman dedektörü takan ekiplerin çalışmayı birkaç güne tamamlaması bekleniyor.
Sağ ol.
Dede iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.